Arkadaşlar herkese merhaba. sekiz Ball Pool Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, böyle bir ekranla açtım arkadaşlar. Biliyorsunuz üç gün önce e, bir video atmıştım A K modla alakalı. E, onu izlemeyen varsa profilimde e, bakabilirler. üç gün önce. E, bir, o videoda sıfır hesapla e, oyuna başlamıştık. E, hatta ben totalde bir seksen altı milyon bir para yapmıştım. Ondan sonra bir transfer yaptık. E, otuz altı veya otuz dokuz milyonla videoya başladık. Video içerisinde yüz milyona kadar çıktık. E, sizlere hem özellikleri tanıttık, hem A K modun farkını tanıttık, hem Best of farkını tanıttık arkadaşlar. E, bu o videodan sonra aradan üç gün geçti. E, üç günde ben yine fırsat buldukça ara ara oynamaya çalıştım. Bazen kendimi bota bıraktım. Üçüncü günde Türkiye sıralamasında otuz üç bin kazançla e, lideriz. E, benim altımda bir tane Arap var. O da, o da benimle kapışıyor. otuz iki bin de o yapmış. Ondan sonrası zaten on sekiz bin, on yedi bin böyle düşük şeyde gidiyor. E, zaten şu Arap olmasaydı muhtemelen ben burada otuz üçte artık salacaktım. E, yine salacağım. Sadece burada size modun ne kadar güvenli olduğunu, e, bizim A K moda kattığımız farkı göstermek istedim. Aynı zamanda o videoda otuz dokuz veya otuz altı milyona başladığımız videoda arkadaşlar şu anda altı bin altı yüz otuz M çip yaptık arkadaşlar. Kazanç elde ettik. Tabii bunlar üç günde oldu. üç gün içerisinde oldu arkadaşlar. Bunlar ara ara oynamayla oldu. Bazen bota bırakmayla oldu. Ee, dediğim gibi e, A K modu sağlamlığını size e, üç günde tutmuş olduk. Çünkü o zamanlar ilk başladığımızda bu hesabı o videoyla açtık. üç gün önceki videoyla açtık. Sıfır hesap açtık. Sıfırdan direkt o videoda otuz altı M ile videoya girmiştik. yüz M yaptık. Ondan sonra A K modda daha neler yapabiliriz diye bir challenge yaptık. Bunu zaten Telegram grubumuzda gün gün ben e, paylaştım. Ne, ne durumdayız diye. Ve üçüncü gün, üç günün sonunda arkadaşlar, bugün çok fazla kasmadım zaten. üç günün sonunda altı bin altı yüz otuz M çip ve Türkiye sıralamasında, ülke sıralamasında arkadaşlar birinci sıradayız. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıfırlama yok. Herhangi bir e, ne bileyim lig sıfırlaması vesaire bu tarz şeyler yok. Hatta dünya sıralamasında da yirmi ikinci sıradaymışız. Bu arada arkadaşlar ben bunu e, Berlin oynayarak yaptım. Sadece Berlin oynayarak, oynayarak yaptım.
Ee, Berlin yüzüğüm zaten on iki tane Berlin yüzüğüm var. Eğer ki ben de e, Venedik Yenice açık, açık olsaydı şu an zaten muhtemelen dünya sıralamasındaydım. bir veya ikiydim. Öyle söyleyeyim size. Dünya sıralamasındaydım. Şu anda sadece Berlin oynayarak e, dünya sıralamasında yirmi ikinci sıradayım. Bir de ben e, sıfırlandıktan sonra pazartesi günü e, ligler sıfırlandıktan sonra e, biraz geç açtım bu hesabı. Eğer ki tam böyle onda sıfırlanıyor çünkü gündüz pazartesi. Eğer onda açmış olup sürekli kassaydım, bir de yüz elli milyonluk masayı, Yenice masasını açmış olsaydım, Venedik'i açmış olsaydım arkadaşlar, e, muhtemelen şu an dünya sıralamasında da birinciydim. E, şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bu videoda dediğim gibi sizlere sadece kanıt olarak bu videoyu paylaşacağım. Neler yaptığımızı, neler ettiğimizi üç gün içindeki süreçte e, Telegram grubunda daha detaylı olarak resimlerle görebilirsiniz. Hani bir günde ne kadar kastık. Bir günde zaten ben ilk başladığım ilk gün e, bir delice oynadım. Orada bir dört bin zaten kastım. İkinci gün çok fazla üstüne düşmedim. Bugün de üçüncü gün, üçüncü güne girdik. Üçüncü günde e, artık e, video çekeceğim. Ve ayrıca bu hesaba e, bir alıcısı var. Muhtemelen hesabı da kendisine vereceğim. E, bir alıcı olduğu için e, ligde devam etmeyebilirim. Alıcı devam eder mi? E, başka bir sunucuya mı geçirir, server'a mı geçirir? Artık sıralamada ne olur onu bilmiyorum. E, ama bir mod kendini üç günde nasıl belli eder? E, hepsinin kanıtı burada. Dediğim gibi birçok kişi var sağda solda satıyorum diyen, ediyorum diyen. E, zaten resmi sayfaya gittiğinizde Türkiye'nin tek resmi admini biziz. A K Mod'da. Aynı zamanda A K Mod'da tabii satıcılar da var. Fakat e, arkadaşlar hileyle bile oynamanın kuralları vardır. Nelere dikkat etmeliyiz? Hangi patchleri nerede kullanmalıyız? Ne yapmalıyız? Biz size bu best of farkı dediğimiz zaten bunları gösteriyoruz. Bunları öğretiyoruz. İşi bilen adamlardan almak e, tabii ki de çok fark ettiriyor. Çünkü siz bir emek veriyorsunuz hesaplara, yüksek hesaplarda oynayan kullanıcılarımız var. Ama şimdi adam alıyor, diyor ki orada diyor, aa diyor bak diyor iki kuruş daha ucuzmuş diyor. Gidiyor alıyor, ondan sonra hesap hileli server'a kilitleniyor, yok çipler sıfırlanıyor, şöyle oluyor böyle oluyor derken e, ne oldu? iki kuruştan da oldun, hesabından da oldun. E, yani arkadaşlar bu yüzden zaten biz bir farkımız olduğu için her zaman kaliteli ürün farklıdır. Fiyat olarak da farklıdır. E, bu şekilde sonuçları da farklıdır. E, ona göre zaten biz öneriyoruz. üç gün önceki videoma dediğim gibi YouTube profil sayfamızdan bakabilirsiniz. Bu hesabın ilk açılış. Hatta ismimiz Best of'tu. Ben e, beni tanıyanlar olduğu için direkt veya tanımak isteyenler olduğu için, kim olduğumuzu göstermek için ben yine Best of Expert T G yaptım ismimi. Genelde sıralamayı kasarken böyle birinciliklere, ikinciliklere geldiğim zaman direkt ismimi e, kendi Telegram ismim yapıyorum. Sizler de bu V I P moda e, sahip olmak isterseniz yorumlar kısmında Telegram kanalımız var. Türkiye'nin zaten en büyük Telegram kanalı bizim. E, oradan e, bana ulaşabilirsiniz. Detayları öğrenebilirsiniz. V I P moddur, bilginiz olsun. E, modumuzun özellikleri neler var arkadaşlar? Bazen patchlerde direkt autoplay'ler var. Autoplay'lerin içinde o video, ilk videoda da bahsettiğim gibi direkt e, fast mod, autoplay mod, yani hızlı oynama modu var. Global mod var, yani normal profesyonel oyuncu gibi oynama modu var. First snooker shoot var, hatalı vuruş yapıyor iki maçta bir. Bir de işte e, bazı sürümlerimizde, bazı şeylerde e, bu genelde kapanıyor, bazen açılıyor. E, onun da bilgisini alabilirsiniz. Otomatik masalara girme var arkadaşlar. Siz uyuyorsunuz, o kendi kasıyor. Yani telefonu sadece açık bırakıyorsunuz. Direkt buradan masalara ayarlıyorsunuz. Mesela sıfırıncı masa, en son en büyük masanız hangisi ise o. Birinci masa diyelim Venedik'i açtınız. sıfır Venedik, bir Berlin, iki Mumbai, bu şekilde gidiyor. Öyle söyleyeyim size. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Lost Game'i ayarlayabiliyorsunuz. Yani bir maç kaybediyor, bir maç kazanıyor. Ben onu pek fazla sanmıyorum. Ee, Auto Open Victory Box var. Ee, bu da arkadaşlar e, direkt kutuları otomatik açıyor ama dikkat edin, e, dolarınızdan alabilir. E, coin direkt baseline var. Bu da belli bir coin yazıyorsunuz. O coin'e geldiği zaman otomatikman botu durduruyor. E, bu Auto Queue menümüzde bu şekildeydi. E, hiç Auto Queue'yi kullanmadan kendimiz masalara girip manuelde oynayabiliriz. Ben zaten manueli direkt öneriyorum. E, bu üç gün önceki videoda da bundan bahsettim. Bu nasıl çalışıyor arkadaşlar? Bu direkt şurada yukarıdaki o play tuşuna bastığınızda kendi gördüğünüz gibi masaları seçiyor. Masalara giriyor, masalarda oynuyor. Ee, hilemiz özellikleri kısa bir şekilde burada da bahsetmek istedim. Sağda solda gördüğünüz, özellikle e, ben çok karşılaşıyorum. Bu TikTok'taki dolandırıcılarla çok karşılaşıyorum. Yani benim modum şöyle uçuyor, işte benden alırsanız şöyle olur böyle. Abi e, yüreği yeten varsa buyurun burada bu kadar TikTok'ta cartta curtta milleti sallayacağınıza gelin burada. Hodri meydan diyorum. Ee, onun dışında arkadaşlar e, Dediğim gibi bu hesabımı muhtemelen e, salacağım. Çünkü e, isteyen bir kişi vardı. E, devam etmeyebilirim. Sıralamaya devam etsem emin olun zaten bu haftayı birincilikle bitiririm. Verdiğim arkadaş belki devam edebilir. Belki de e, daha şu an kesin değil. Belki de ben de devam edebilirim. Hani hesabı vermeden devam edebilirim. Onu zaten devam edersem Telegram grubumuzda e, direkt sizlere an ve an e, açıklayacağım. E, ama yüzde seksen ihtimalle, yüzde doksan ihtimalle bu hesap artık e, satıldı diyebilirim. E, gerçekten böyle liderliklere oturduğunuzda artık bir şeyleri e, biriktirdiğinizde, ettiğinizde gören insanlar zaten direkt e, talip oluyor hesaplarınıza. E, bu sekiz balın da böyle bir işleyişi var. Evet arkadaşlar, e, bundan sonrası kısa kısa modla oynadığımız kesitler olacak. E, sizler de bu modla oynamak istiyorsanız direkt yorumlar kısmından Telegram kanalımıza katılın. E, çekilişlerimiz oluyor, indirimlerimiz oluyor. Bunları da kaçırmamış olursunuz. E, kendinize çok çok iyi bakın. E, herkese iyi oyunlar diliyoruz. Bundan sonra modumuz nasıl işliyormuş bunlardan bahsedelim.